Bilgi Sarmalı Yayınları TYT Kimya Branş Denemeleri 40 TYT denemesi deneme 1 ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda kimya laboratuvarında bulunan iki farklı kimyasal maddenin ambalaj etiketinde güvenlik uyarı işaretleri yapıştırılmak isteniyor. Kimyasal maddelerin etiketleri üzerinde aşağıdaki uyarı ifadeleri bulunmaktadır. Buna göre bu maddelerin etiketleri üzerine aşağıdaki uyarı işaretlerinden hanginin yapıştırılması daha uygundur? Canlı dokuyu tahrip edip metal, cam, kumaş üzerinde aşındırıcı etkiye sahip olan arkadaşlar korozif etki dolayısıyla dokuyu ve metal yüzeyi tahrip eder. Kıvılcım, ısınma, yanma, çarpma ve sürtünme ile patlayabilir, patlayabilir, patlayıcı madde olacak. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. İkinci soruda X, Y, Z atomlarının proton sayıları ve kütle numaraları tabloda verilmiştir. Şöyle yazmak istiyorum ben X'i, Y'yi, Z'yi. Proton sayısı A, kütle numarası 2A artı 1. O zaman burası A artı 1 yapar nötron sayısı. Proton sayısı Y'nin A, kütle numarası 2A artı 2 yaptığına göre o zaman A artı 1 yapar. A artı 2 yapar nötron sayısı. Z ise proton sayısı A artı 1, 2A artı 2 yaptığına göre bu da A artı 1 yapmaktadır. Proton sayılarını ve nötron sayılarını tespit ettim bu elementlerin. Hangisi yanlıştır? X ve Y aynı element atomudur. Proton sayıları aynı olan atomlar aynı elementlerdir. Proton sayısı elementin karakteristik özelliğini belirtir. X ve Z izoton. X nötron sayısı aynı, Z nötron sayısı aynı. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan atomlara izoton denir. Y ve Z izobar. Bu sefer de kütleleri aynı olacak arkadaşlar. 2 artı 2, 2 artı 2 kütleleri aynı. Proton sayıları farklı olan atomlara da izobar atomlar denir. Doğrudur. Z'nin atom numarası nötron sayısına eşittir. Z'nin atom numarası ile nötron sayısı birbirine eşit. Doğrudur. Y'nin nötron sayısı atom numarasından 2 eksiktir. Y'nin nötron sayısı atom numarasından 2 fazladır. E şıkkı yanlıştır arkadaşlar. Üçüncü soruda periyodik sistemde 3. periyodunda bulunan temel haldeki X ve Y atomlarının Lewis sembolleri aşağıda verilmiştir. Buna göre X ve Y elementlerinin oluşturacağı oktet kuralına uyan bileşik formülü aşağıdakilerden hangisidir? Bunlar 3. periyot elementleriymiş. Dolayısıyla bu elementin değerlik elektron sayısı 1 olduğuna göre X elementimiz bir A grubu metalidir. Y elementinin de değerlik elektron sayısı 6'dır. Değerlik elektronlarının atom sembolü etrafında noktalarla gösterilmesine Lewis nokta yapısı denir. Dolayısıyla bu da 6A grubunda bulunan bir elementtir. X elementi 3. periyotta bulunduğuna göre 2, 8, 1 şeklinde elektronlarını dağıtmıştır. 1A grubunda olduğu için. Y elementi de yine 3. periyotta olduğu için 2, 8, 6. Oktet kuralına uyan dediği için bu bir tane elektronu ne yapacak? Y elementine verecek ama Y'nin 2 elektrona ihtiyacı var oktetini tamamlamak için. O zaman 2 tane, bir tane daha X elementi gelir. O da bir elektron verir. 2 tane X elementi bir tane Y elementine toplam 2 elektron vererek X2Y iyonik yapılı bileşiğini oluştururlar.
Dördüncü soruda özdeş ayırma hunilerinde bulunan eşit hacimli 3 farklı sıvı aynı sıcaklıkta ve aynı anda muslukları açılarak boş olan özdeş kaplara boşaltılıyor. Bir süre sonra kaplardaki sıvı seviyeleri aşağıdaki gibi olduğuna göre ifadelerinden hangilerinin doğru olması beklenir? Viskozite akıcılığa karşı gösterilen dirençtir arkadaşlar. Bir sıvı ne kadar hızlı akıyorsa, ne kadar kolay akıyorsa, birim zamanda ne kadar fazla akıyorsa o zaman viskozitesi o kadar azdır. Gördüğünüz gibi X sıvısı neredeyse kabı doldurmuş. En fazla akan X sıvısı. Bunların viskozitelerini karşılaştıracak olursam Y büyük, Z büyük, X şeklinde olur. Dolayısıyla bunların viskozitelerini karşılaştırmış olduğum. Akıcılığa karşı en fazla direnç gösteren Y'dir. Şimdi şıklarımıza bakalım hangisinin doğru olması beklenir. X sıvısının akmaya karşı direnci en azdır. X sıvısının akmaya karşı direnci en az, yani viskozitesi en küçüktür. Moleküller arası çekim kuvveti en büyük olan Y'dir. Viskozitesi büyük olan sıvıların tanecikleri arasındaki çekim kuvvetleri de büyüktür. Doğrudur. Z'nin viskozitesi X'ten daha küçüktür. Z'nin viskozitesi X'ten daha büyük çıktı arkadaşlar. Buna göre doğru cevabımız B şıkkı olur. Beşinci soruda 2 mol sülfürik asit içeren sulu çözelti ile 2 mol potasyum hidroksit içeren sulu çözelti arasında tam verimle gerçekleşen tepkime ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sülfürik asit H2SO4, potasyum hidroksit, potasyum hidroksit. Dolayısıyla anyon katyon bazında reaksiyonumuz yürüyordu. Sülfat eksi 2 anyon ve katyonlarından oluşurken potasyum artı 1 hidroksit eksi 1 anyon ve katyonlarından oluşuyor. Hidrojenle hidroksit eksi 1 suyu oluştururken buradaki potasyum artı 1 ile sülfat eksi 2 de çaprazlama yaptığımızda K2SO4 tuzunu oluşturuyor. Reaksiyonu denkleştirdiğim zaman potasyum ve suyun katsayısının 2 olduğunu görüyorum. Buradaki katsayılar bana molü verdiğine göre 1 mol sülfürik asit ile 2 mol potasyum hidroksit tam olarak reaksiyona girdiğinde 1 mol potasyum sülfat ile 2 mol su oluşmakta. Biz ne yapmışız arkadaşlar? 2 mol asitten 2 mol potasyum hidroksitten kullanmışız. Potasyum hidroksit sıfıra inerken 2 mol asitten 1 molü kullanılmış, 1 molü artmış. Asitten bir miktar artar. Tepkimelerde maddelerden birisinin tamamen tükenmesine tam verim tepkimeleri denir ve tepkimemiz tam verimle gerçekleşmiş oldu. Tepkime sonucunda potasyum sülfat ve su oluşur ifadesi doğrudur. Tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde suyun katsayısı 2 olur ifadesi doğrudur. Reaksiyonu denkleştirdim. Atom denkliğini sağlamak için Maho kuralını uyguladım. Önce metalleri, sonra ametalleri, sonra hidrojeni ve oksijeni en son. Metallerden önce potasyumu denkleştirdim. Katsayısını 2 yazdım. Metal bitti, sıra geldi kükürde. Kükürtler eşit. Ondan sonra hidrojene baktım. 4 hidrojen bu tarafta var. Burada 4 olması için suyun katsayısının 2 olması gerekiyor. Oksijenler denk çıktı. Tepkime sonunda bir miktar potasyum hidroksit tepkimeye girmeden kalır ifadesi yanlış olur. Çünkü tepkimeye girmeden kalan bir miktar sülfürik asittir. Nötrleşme tepkimesi olarak sınıflandırılır. Asitle baz tepkimeleri su oluşuyorsa nötrleşme tepkimesi olarak sınıflandırılır. Tepkime sonunda da 1 mol potasyum hidroksit tuzundan oluşur.
Altıncı sorumuzda temizlik maddesi olarak kullanılan sabun ve deterjanın etken maddelerinin formülü aşağıda verilmiştir. A şıkkındaki sabun arkadaşlar. B şıkkındaki deterjan. Evet, deterjan da benzen halkası içeriyor. Sabun yağ asitlerinin sodyum hidroksit tuzu. Buna göre B bileşiği sert ve soğuk sularda, B bileşiği sert ve soğuk sularda A bileşiğine göre daha iyi temizleme özelliğini gösterir. A bileşiği sert sabundur arkadaşlar. Katı sabun sodyum hidroksit kullanıldığı için sert sabunlar, katı sabunlar veya sabunlar sert ve soğuk sularda temizleme özelliğini yitiriyor, köpürmüyor arkadaşlar. Ama B bileşiği deterjan ise en önemli özelliği sert ve soğuk sularda da temizleme özelliğini devam ettirmesidir. İfade doğrudur. A bileşiği doğada B bileşiğine göre daha kolay parçalanır. Çünkü B bileşiğinde benzen halkası var. Benzen halkası çok kararlı bir yapıya sahip. Onun için bakteriler tarafından parçalanamıyor arkadaşlar. Her ikisi de hidrofil ve hidrofob kısımlar içerir. Hidrokarbonlardan oluşan şu kısım hidrofob, şu kısım ise polar olan taraf hidrofildir. Burada hidrokarbonlardan oluşan şu kısım hidrofob, polar olan şu kısım ise hidrofil kısmıdır. Her ikisinde de hidrofil ve hidrofob kısımlar mevcuttur. 7. sorumuzda saf su bulunan şekildeki denek tüplerinin içerisine sırasıyla etil alkol C2H5OH, sofra tuzu, sodyum klorür ve karbon tetraklorür sıvısı eklenerek iyice karıştırılıyor ve son durumdaki karışımlar elde ediliyor. Şunlar elde edildi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1 numara ve 2 numara su içerisinde homojen olarak çözünürken 3 numara su içerisinde homojen olarak çözünmedi, çözelti oluşturmadı. Buna göre bu karışımlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Etil alkol ve sofra tuzu saf su ile homojen karışım oluşturmuştur. Çözelti oluşturmuştur. Karbon tetraklorür su emülsiyon sınıfı bir karışımdır. Emülsiyon sıvı sıvı heterojen karışımlarına denir. Doğrudur. Etil alkol su karışımı bileşenlerin kaynama noktaları farkından yararlanılarak ayrıştırılır. Sıvı sıvı homojen karışımlar kaynama noktaları farkından yararlanılarak ayrılmasına ayrımsal damıtma denir. Doğrudur. Sofra tuzu su karışımı süzme yöntemiyle bileşenlerine ayrılır ifadesi yanlıştır. Çünkü karışımımız homojen arkadaşlar. Homojen olduğu için suyun buharlaştırılarak katının elde edilmesi lazım. Yani kristallendirme veya basit damıtma yapılması gerekiyor. Onun için D şıkkı yanlıştır. Karbon tetraklorür su karışımı ayırma hunisi kullanılarak bileşenlerine ayrıştırılabilir. Yoğunlukları birbirinden farklı olan sıvı sıvı heterojen karışımlarda bu yöntemle ayrılıyordu. Ayırma hunisiyle ayrılıyordu. İfade doğrudur arkadaşlar. Evet, yeni bir denemede tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.